Hoşbulduk. Benim arkadaşım <laughs> öldüğü şakası yaptı da bana. Bakalım insanlar Beyler ne yapmış. Ben bugün biraz daha iyiyim. <laughs> bugün biraz daha iyiyiz. Gerçekten baş gülecek gibi oldun sen var ya. Arkadaşlar bunu ardı ardı Eyvah yayına çok geç kalmışım. Atatürk hoş geldin. Çetin bu arada abone olmayı unutmayın. Kölesiyim de... yani şu an. Bugünkü konumuzla da alakalı olduğu için bize bir şaka yapar mısın? Abone olun Çet. Abone olun Çet. Abi espri falan bilmiyor musun? Ya da ne bir eş şakası yapıyorsan gelip yanına onu yap. Şaka yap bana yapmadı. Burak böyle bir olay var mı ya? Ne abi var? Ab abonem misin? Bir şeyim mi misin? <laughs> <laughs> ben niye bedava şaka yapayım bana ne <laughs> Mesela bu şakaydı bitti. Aa evet. Güzel şakaydı valla. <laughs> <laughs> Peki abi sen normal hayatta çok şaka yapan birisin. Yok, bu kadar fazla yapma. Konumuz ne biliyor musun? Malum günü de yaklaştı. Ha, bir Nisan şakaları. Bir Nisan şakaları içerikli bir bölümümüz olacak efendim. Biz en son ilkokulda bir Nisan şakası yapıyorduk. Bir Nisan denince abi hakkında nasıl bir gün oluşuyor? İnsanların şaka yapmak için bahane olarak kullandığı, yeri geldiğinde komik güzel, yeri geldiğinde de çok tatsız. Güzel, pozitif bir gün mü senin için yoksa Sürekli şakalandığın için çirkin mi yani? Çok mesela saçma bir gün bence. Ama zoraki şakalardan hoşlanmam. Böyle düşünülmüş şakaları severim. Sarkastik şakaları düşünülmüş seviyorum şey ben. Yapıyorum. Şimdi kafama falan vurdu. Bugün bulacağım. cuma enseyi kafa gibi. Cuma bile değil mesela bugün. Bugün cumartesi, gel pazartesi. <laughs> saçma sapan işlerin yapıldığı. Berbat. Gün Şakanın günü olmamalı diye düşünüyorum ya. Her gün olabilir bence. Evet, sen mesela şaka yapmayı seven bir insansın. Şakanın tanımını yapıyorum şimdi size. Binlerce kişiye hitap etmeyecek bir şeyse, iki kişi arasında yapılan bir şeyse veya başka bir yerden prim gözetmeyen bir şeyse iki tarafın da eğlenmesi lazım şakada. Bir taraf sinirleniyorsa o şaka değildir diyorsun. Bir taraf sinirlenir ama sinirinden sonra şöyle pf falan oluyorsa o şakadır. 1 Nisan yaklaştı ve bugün de eskisi kadar olmasa şaka yapıyor hala insanlar birbirlerine. Hı hı. Bugün de 1 Nisan'ın özel olarak bir sürü şaka videosu izleyeceğiz. Ayy! Ağabey senin biraz şimdi olur, olur Şimdi videodan önce bir espri patlatayım mı? Patlat ya hadi bakalım Burak. Patlat. Yine de patlatayım. Benim oda böyle kanım çekildi yani ya. odan çıktım. Bu şakayı sen bir tane YouTube kanalı açsan da tüm dünyaya yapsak bu şakayı buradan gider Abi. çünkü dört dil falan böyle. <laughs> o zaman başlayalım. Başlat bakalım. Oynat bakalım. Uğur'cuğum. Ya adam ne güzel rahat rahat akşam gelmiş evine belki işten yorgun argın orada bir keyif yapıyor. Bak ateş var. <laughs> şey. <laughs> çok iyi. Ben çok kızardım. <laughs> ben aşırı kızardım. The Battlefield. <laughs> evet ona odaklanmışsın. Abi <laughs> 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 oh, bir adamcağızın ağzına <laughs> bak. <laughs> bir daha bir şey diyor. 7-24 evde hiçbir şey yapmadım oyun oynayan erkeklerin sonu olmak gereken siz, mesajı. Siz ne yapardınız? Adam orada benliğini bırakmış. işte PlayStation oynuyor, bir işte takılıyor falan filan böyle. İlişkide artık bir heyecan kalmamış ya böyle. Can sıkıntısı var yani anladın mı? Kadın mesela şimdi adamın dikkatini çekmek için orada... Ya ne <laughs> alaka ya! Şaka adı altında. Anladım ama sen... Yok be öyle değildir yani alakası. ne alaka. Evet, ben prodüksiyonlu şakaya bayılırım bu arada. Ama bu tarz Vallahi. prodüksiyonlar değil. Tamam. Sonuç kaynıyor. Sonuç kaynıyor. Kayamam ya. <laughs> ha, bak bu güzel. <laughs> bu güzel. <laughs> bak mesela buna bok atamazsın bu espriye. <laughs> ya böyle şeyler de yapıyorum arada. Bunu <laughs> <laughs> yapacağım. Bu tatlı mesela. Aynen tadın da yani. Şimdi, evet, uyurken. Yapacağım. E, ne verirse alıyor yani. Bunu yapacağım. <laughs> Bu komime Abi. gitmedi galiba. de şey komime gitti. Ne? Bir insana telefonla konuşurken ne versen tutuyor biliyor musun onu? Nasıl? <gülüyor> <gülüyor> yok yok yani, telefonla konuşurken... konuşurken... Aynen. Mesela bir şey uzatıyorsun, onu tutuyor. Ha, evet. Çünkü dikkatin orada. Evet, dikkati orada değil ya. Aynen, aynen. O geldi aklıma. Sulu atacak muhtemelen bu da komik ya. Kesin yüzüne bir şey patlayacak. At, attı bir şeye. Evet. Kız peki yani yüzüne doğru mu patlatmış? İnsan biraz şu çekili de patlatır. Ya bu çok komik ya. Bunu izlemiştim. Çok iyi. Tamam, onlardan biri yaptı belli, eyvallah. Nasıl belli oğlum? Hayır. hayır. Ya belli Yandım bence de aslında. Bence de falan da yani Zekice. zaten şakanın olayı şey yani böyle birini hani kek diyelim, üzerinden eğlence çıksın, makara bağımlılığına gelen bir şey şaka. Benim tarzım bir şakaydı mesela. Bu ama şaka değil. Parçalayacak mı entis? Bu şaka değil, ben sana söyleyeyim bak. Bu değil abi şaka. Küfür ediyor orada bitlemiş mesela orayı. <gülüyor> <gülüyor> Ay bu çok saygısızca bir şey bence. Oha bu iğrenç bir şey. <laughs> çok vicdansızca bir çok şey. Yani. Vallahi. Valla. Evet böyle bir şey yapılsa bana aşırı sinirdim. Hiç güzel şey. Ya belki aralarındaki bu ilişki buna ama. müsait ediyor yani ama. Saçmalık yani o kadar emek harcamış. Şaka değil ki. Çünkü bu da komik bir bence durum. Bence de komik yok. değil. Yapar ki gülüyor. İyi de yani olayda bir komiklik yok. Burada şimdi prim gözetildiği için yani video kayıtta ya. Hı. -hı. Video Çok kaydına hangisi. belki değmiştir bu şakaların yapılması. Ama bunun kuru kuru evde yapacak olan arkadaşlar varsa yapmayın arkadaşlar yani böyle bir şey anladın mı? Yani yapıyoruz önüne bir story at, ne bileyim bir video çek. <laughs> ya yanlış mıyım bunu ne bir yere... Tabii yani. bir yere dönüşsün yani anladın mı? Oradan bir takipçi gelsin, bir şey olsun. Oo vaka sayısı 39.000 mi olmuş? Rekoru kırdık o zaman bugün. Biter, ilişki bitme sebebi bak. Çok ciddi. O kadar Evet, ne, çok saygısızca bir hareket bu. Şaka değil bence şey. yani. <laughs> Oturturum, onu tekrar baştan yaptırırım ve son parçayı koyarım yani. Hiç taviz veren çok çok saygısızca geldi. Evet. Öyle zaten. <gülüyor> <gülüyor> Mesela buna da çok sinirlenebilirdim. <laughs> ya, ya, şey, bunu, bunu denemeliyim bir ya, yer yapacağım bunu. <laughs> Ya ne kadar komik ya. Ne kadar güldüm ya. Bu kadar gülemem ya bu şey. Bu şaka mı şimdi kanka bu? Abi ben yapmadım bana. Ama bunları hissetme bana. <laughs> <laughs> bana bunları lütfen benim önüme koymayın. Run. Gözlüğünü mi taktı? <laughs> Anlamak için. Ya bu kadar bağırıp kaçmam. İlk gördüğüm anda bir gün... <laughs> Böyle hani irkilirim bir 2 saniye. Ben de bu ne, Sonra ne lan, yani? <laughs> lan derim? Lan derim ben yani. <laughs> Aynen. Run. <laughs> Burada karşılaşsan çok sıkıntı altına bu şey arada. Alsana mı işedi? Baba bacak altına mı işedi? Oha. Bacakları titriyor bir de. Oğlum neden kaçmıyorlar? Bunlar planlanmış bence. Şimdi kadar çoktan kaçmış. Altına işe... Ha. E gör artık. Oha. Biraz geç gördü sanki. Oğlum on. Nasıl <laughs> bir çözüm o? Run. Kız hey, kız orada bıraktın. A -a -a. Abo. Yani aa! Abo. Ne? Topuk. Çok ayıp ya. Run. Şerefsiz ya. <laughs> Ay nasıl <laughs> bir şerefsiz Allah. var bir tane ya. Ne Aptal ne şerefsiz. <laughs> Böyle bir şey korkar mıydın mesela? Tuvalete <laughs> girdiğinde <laughs> kabinden çıkıyor. Hayır. Ya ne <laughs> Asla. Beni bilen biliyor oğlum ben korkmam falan demiş. Run. Aa, aa attı gitti. Hayır, şöyle. Orada kadın ya da erkek olması fark etmez. Yanındaki insanı nasıl önüne atarsın ya? Bence orada kızı kendine doğru bırak. O kadar sövdüm şu an özür diliyorum. Sövdüm her kişi kimse ama orada bence kızı kendine çekiyor. Oradan yakalayamıyor. Oho. Atmamıştır Biz ya. Orada attı direkt. Atmamıştır ya. <laughs> ha, Türkiye'ye geldik abi. Bak burada bir durdur. dur. Dur, dur. Türkiye'ye geldiğimi nasıl anladım biliyor musun? Anladım. Su gördüm, bir de leğenden anladım. <laughs> Gerçekten Türkiye'ye gelmişiz. Bir de bizde prodüksiyon bu en fazla. Evet. Anladın mı? Yani su dökülebilir ve komik olma ihtimali var. Ha bu da, bu da güzelmiş. Ama burada bu kafasına düşmesi çok, çok sıkıntı. Kedime böyle şakalar yapıyorum bazen. Küçük bir tane kedim <laughs> i̇şte diyorum ya plastik düşer kafasına. Ben yine de ülkeme gülerim aga ya <laughs> anladın mı? Taner çabuk ya çabuk çabuk çabuk. Ay çok acımasızca ya. Nasıl koşuyor hemen ya? <laughs> <laughs> Güldürmeyen <ya>, şakalarda bugün koydum. <laughs> Bir durdursana. Taner koştu ya. <laughs> Hani ne gibi bir sıkıntı yaşamış olabilir ki ablam Taner abim geliyor anladın mı? Nasıl bir problem çözüyor bu Taner abi de? <laughs> Koşarak geliyor. <laughs> nasıl becerdin lan? Hep düşünsen düşünse aklıma gelmez. <laughs> Başkanı bir yere sen ya. Bu ne bu ikinci? Oğlum bu ne lan? Ne mı açıyorsun? Diğerleriyle aynı değil yani bu. Bir e sen kamera mı koydun bir yerlere yoksa? Hayır. Gel gel ben şimdi kuruyayım. Bir tişört falan getir onu ne? Onunla mı kuracağım ben? Ya ne var bunda be? Ne demek ya? ya? azıcık bir şey koymuştum ya. Kesin, Kesin un var içinde. Ondan da un çıkar şimdi. Bak baba biliyorum ya. Ben bunu söyle biliyor Vallahi <laughs> helal olsun. Gel. Çok kurdu gibi. Aa, aa. Bunu mu koydun sen bunun içine? <laughs> ya Burak. Ya ne var kızım, çok güzel şakalar bunlar. Çok cringe oldum ya. Bakın kapımızda ne var? Güzel bir kapıya streç geçirdim ben şimdi Taner buradan gelirken bakalım takılacak mı? Neler yaşayacağız hep beraber. Bence fark eder. Taner. Ha fark etmeyebilir. Televizyona bir baksana. Ya şey var. Taner abimin işi var. Nerede bir şey var çabuk. Taner yazdı. Çıkmış haberlere baba. Baba. da koşarak gelir. şey var sonra diyor sonra baban çıkmış diyor. Nasıl şaka? Gül gül. <laughs> Berbat. Tanrı abim eğleniyor ama ya bu <laughs> süreçte her bana koş dese, koşarak gitti. Taner abi seviyor bence bayağı. Odaya yani. Bak hiç kızmıyor. Babası çıkmış televizyona herhalde koşuyor. Çok güveniyor. Çok güveniyor insanlara. Tanerin sorunu bu. İnsanlara çok güvenmesi ve değer vermesi. Eee evet. strese girmeden önce böyle şaşkınlık ifadesini orada evet. başlatıyor. Anladın evet. mı? Yani daha olay yaşanmadan <laughs> böyle gidiyor zaten. Aa, ondan değil. Çünkü babası, babası televizyona çıktı diye, diye. Aynen. evet doğru. Siz Merhaba. Baba televizyondan çıksa koşmaz mı? Merhaba Tanovali. <laughs> bu video Bizim Tep Koli'nin 5 yıl önceki ilk yayınladığı, ilk tepki verdiğimiz video. Gerçekten Aynı mi? Zaman, evet. Ay bu çok pis bir şaka. Gergin yani. Hey. Yok artık. Bu ne oğlum gerçek? Kalp krizine giren insanlar. Bu çok riskli mesela. Moruk bu çok riskli ya. Hiç şaka değil yani. Ben ölürdüm burada. Metroda yapıyorsun. Yani belki orada ne bileyim kalp rahatsızlığı olanlar. Aynen öyle. öyle ya yani. bu o yüzden kurgu bence çünkü... Oğlum onlardan birisi kalp krizi geçirse... ...ne bok yiyecekler, ölse. Yani bu şakayı yapanlar bu riski neye güvenerek alabiliyor? <laughs> Dirdi de geldi. Çanta işe yarıyor falan gibi düşünüyor. <laughs> Kafayı yersin Burak. Bunların büyük çoğunluğu bir daha metroya binemez. Tarihli Burak kesin bence buradaki insanları bir şey... Gerçi Brezilya'da falan su umursamıyorlar. <laughs> Brezilya abi. Evet aynen. O zaman umursamıyorlardı abi. İnsanlar çok daha kolay ölüyor çünkü orada. <laughs> Hayat güvenliğim pek yok. <laughs> Aa gitti bak. <laughs> gitti teyze. İnan bayılmam uyuyor yani canlamayın. Kaçı <laughs> geçmiş onun. Bayıldı mı? Ya kalp krizi geçirse? Ne yaparsın böyle bir şey? Sen var Şimdi... topuk şovu yani. <laughs> Ama ne yapacaksın? Yüzlerce zombiyle mi savaşacaksın? Ben olsam muhtemelen... <laughs> ...baygın taklidi yapardım. E, gel lan zombi. Evet, doğru söyledin. <laughs> Hoşuma gider zombi muhabbetleri falan böyle, anladım. Hani... E, ...güzel bir şaka. Tabii prodüksiyonlu bir şaka. Ama mesela... Çantayla vurmak ne ya? Ona takıldım <laughs> evet, ya. Yani ama neyle vursun başka? Ne ya? Bunun oyunu var mesela. Pompalı tüfekle sıkıyorsun ölmüyorlar zaten anladın mı? Hani... Nedir abi tri nedir zombi öldürme ne, tri? Kolunu bacağını kestin mi bitmiyor onların olayı anladın mı? Yine devam ediyorlar falan filan. Onun triyi... Bunları koyuyor mu ya sen bu kanala hakikaten? Biraz bana sert oldu. Uçakla böyle falan. <gülüyor> <gülüyor> Bu çok iyi, evet ya. İnanılmaz. Bunu bir gün yapmak istiyorum. Ay bu da çok pis bir şaka ya. Abo. <laughs> çok eğlenceli, ben de yapacağım bundan. Ama evde böyle bir ayı varmış yani. yani bu aylar önceden hazırlanmış bir plan yani bir yandan. Aa. Ee... Haydi. Azıcık o böyle şansı olabilir. İnanılmaz. Nasıl korkuyor? Yüz ifadesinden belli. <gülüyor> <gülüyor> Çok korkunç. <korkuyorum. gülüyor> o adamın yanında olsa evlendiler mi diye. <laughs> kurgu gibi geldi ya. Bir bakarsın ayıya ne oluyor falan diye. Bak gülebilmiş. Gülebilmiş. Bu şu an erkekliği de şey vurduk bu e oyuncu. He ama onun şu an kalbi şu an kalbi ağzından çıkıyor onun böyle. O hani Tom ve Jerry de böyle böyle gidip geliyor ya. Korkutma şakası sever misin? Yapmayı severim ama riskli aga bunlar ya. Kalpten götürür ya. Yani. Ya şöyle travma oluşturacak hareketler bunlar mesela anladın mı? Abim zaten çok sinirli PlayStation oynuyordu falan böyle. <laughs> Korkunç Çünkü, şey, evet. Devasa bir ayı var evde. Hareket ediyor. İçine evet. bir şey girdi falan sanarsın yani. Bence çok iyi şaka. Bunu yapacağım. Ya onu sen bunu bil. Sana bu şaka fikri vermiyoruz. Yani. ben, ben bir tane şey ilk vuruyorum bu çekimde. Hem şaka kapatıyorum. Kamerayı kapatır mısın videoyu izliyoruz derken? Seri demiş ki kamerayı kapatır mısın videoyu izliyoruz ne yapayım? Bu çekim sana yollarım. Bir sonrakine bize onu izletirsin artık. Ben babana yapamam. Tamam. Tövbe tövbe dur ya yapma babana yazın. Babama yapacağım. Kadının fotoğrafı çekildi. Ha. Okay. Nasıl yani? <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Ay nasıl panik yapıyor bir ya. De Alman polisi diye bir şey, gerçek var gerilirsin yani. <laughs> Kadın ne yapacağız şimdi? Beğendin mi peki? <laughs> berbat ya. Değmez abi, değmez. Gerçekten ben. Ya prodüksiyona bayıldım bu arada. Hiç. Güzel bir prodüksiyon. <laughs> <bakışıyorum>. Tabii. <laughs> Nasıl şaka? Bu gerçekten... Ya mesela anonsta bir yamukluk mu var falan demezdim de haberlere çıktığımı düşünmezdim yani o kıyafetimle bir de. Ha evet. Orada anlardım ben. Şimdi televizyonda görürsün, gazetede görürsün kendini falan evet. ne yapardın? Bu kadar eğlenceli bir tepki vermezdim yani. Direkt giderdim polise ne alaka falan diye. Evet. Zaten suçlu Ben de. Evet, aynen. Yani. Evet. Ama suçlu olsaydım o zaman çok eğlenceli olurdu. <laughs> gerçekten... Oha. Düşünsene <laughs> aynen abi. gerçekten işlediğim bir suç var o sırada. Biraz <laughs> istedim şeyden de kaçmaya çalışırdım. <laughs> Burada anlayabilirsin bence ki bir suçlu gibi suçlu. Evet. <laughs> Aa asansör en sevdiğim benim asansör olay. <laughs> i̇çinden adam çıkar şimdi onun. Haydi bakalım ay. Ay. Okay, so minuto pegar. <laughs> só instante. Só, só um Ha, şey mi çıkacak tabutun içinden? Kadının bakışa bak tabuda. <laughs> Aha. Ay. Bak şu an, şu an. Tatsız. An... Aa dedim şaka yapılıyor bana. Ben derdim. Bak. Ne bak? İnsan çıktı. Sen bir şey demedin ki. Ne dedim? Hiçbir şey demedim. Az önce içinden insan çıkacak dedim mi demedim mi? Kanal onun diye mi bunları? Tamam demedim şey ya. Yok. Demedim evet. P12. Kurgu sizde. Aa içinden insan çıktı. Burası <laughs> <laughs> kapı değil yalnız. Yani. <laughs> Zaten bekliyordu. Çok kötü. çok Güzel. Eliyle falan açmayın. <laughs> saçmalamayın ya. <gülüyor> <gülüyor> Bırak kafayı yersin. Adam asansörü kırdı dışarı çıktı ya. <laughs> ya yuh. <gülüyor> <gülüyor> çok iyi şaka. Yani çok iyi düşünülmüş bir şaka. Ay yatık ya. Ama Travma falan kalabilir insanlarda şey, ya. Aynen. Adamı ölü görmekle canlanması arasında o kadar büyük bir fark yok yani insanlar. Ben de çok daha büyük ben oldum. Ben var tekme tokat dalardım. Bu <laughs> travmayı Olabilir yani bu bence. Aynen öyle. Bu anksiyete ben... krizi yani bu Anne, bayağı yani anladın aynen. mı? Daha sonraki hayat için. Bana bu zombi şakasından daha ağır geldi. Zombi daha softtu. Ya bu daha şey mi? yeri falan... Yapacak evet. bir şey yok ki tekme tokat almaktan başla. ...zaten üstüne çullanıyor, dokunuyor sana, temas ediyor falan. çok Ne dağlanıyor. yapacaksın? Kaçamıyorsun. Kaçsan kaçar, kaçamıyorsun tekme tokat alacaksın. Için hazırladığımız an, videolarımızı nasıl buldun? dünya üzerinde yapılan çeşitli abi. şakalar. Ya evet. yani bazıları tatsız, şakalar bazıları kalp krizi ve hayati risk taşıyordu. Ben, genelde genelde şaka oldum, sevmediğim için. Ben Nisan'ı verimli kullanacağım. Ne yapacaksın? Asansörü topuk mu kullanacağım? Hayır ama ayıcığın içine girebilirim. Ayıcık evet ya. O güzel bir şey. Neyse Allah'tan büyük ayıcığa ihtiyacı yok. <laughs> Yine Can'ın hiç sevmediği tarzda bir şey geliyor. Can ay ya bir falan diyecek bak şimdi. gör. Bölümümüzü kapatırken insanları güldürerek kapatalım istiyorum. Öyle bir şey yap ki biz izleyenler... Ya Allah'ım hayır yapmayacağım ya. <laughs> ne yapayım <laughs> dedim oğlum ben. Oğlum demin dediğim şey aynısını dedin. Öyle bir şey yap ki izleyenler şu anda gülsün. Ya sen benim sosyal medya hayatımı bitirmeye yönelik bir hareket istiyorsun benden. Yapıyorum o zaman. Ama bunu ya bunu yayınlamazsan <laughs> Tamam. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu Burak hani niye? Hayır. Öyle bir şey yapacağım ki insanlar hem gülecek. Bir şey söyleyecek. Sen abi niye gülecek Burak? Bunu düşün. Boyutuna göre gülebilirim ben. <laughs> espri yapayım o zaman. Benim esprilerim gibi mi? Gibi. Devam. Tamam, yap. Bir adam donmuş, karısı da sütyen. <laughs> o zaman sana bir espri patlatayım mı? O benim şakam. Patlatayım mı? O benim şakam. <laughs> gel gel yanıma gel o zaman. Gülmek mi istiyorsunuz? İhtiyacınız olan tek şey... Oha şu an niye photoshop gibi duruyor? Burnumu mu gösteriyor? Hı. <laughs> Peki geometrik Pokemon'a ne denir? Ee, ne denir? Pikachu. <laughs> Bu hem geometrik hem Laz bir, bir Pokemon galiba. <laughs> Ben senin şaklabanın mıydım burada? Ne İnsanları eğlendirmek için mi ben Bir burada. şey söylemek istiyorum. Söyle. Ee, sen burada bir şey söyleyeceksin ve 1 milyon kişi gülecek evinde otururken, ailesiyle otururken. Sence bu güzel bir şey değil mi? Ya güzel bir şey <laughs> de aklıma yapacağın şey bir şey gelmiyor. 1 milyon kişiyi mutlu edecek, bu güzel bir şey değil Bana mi? Bana sorumluluk yükledin şu an. Üzerime evet. sorumluluk hissediyorum. Hiç evet. güzel bir duygu değil bu, İstemiyorum ben bunu. Kapat videoyu. <laughs> güzel.